Konya'da polisin baskın yaptığı
Konya'da polisin baskın yaptığı
Konya polisi
Konya'da kaçakçılara yönelik operasyon düzenlendi.
Örgütlü yapıları, lojistik ağları ve aracılık eden torbacıları tek tek enseliyoruz.
Konya'mızın huzuru, Türkiye'nin huzuru dedik ve hep birlikte mücadele ettik.
Terör örgütlerine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında
Şehrin dört bir yanında huzuru hakim kılmak için durdurak bilmeden çalışmaya devam edeceğiz.
Konya İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri harekete geçti.
Görünmeyeni gören, sessizliği çözen bir ekip var bu şehirde. Elde edilen 12.296 izden 3677'sini gün yüzüne çıkaran bir ekip. İstanbul'dan sonra Türkiye birincisi olan bir ekip. Onlar Konya Olay Yeri İnceleme Ekipleri.
Bizim için savaşır, vatan için çatışır. Hep vatanı korur, kahraman Türk polisi.